Anne. Ya anne sıkılıyorum ya. Efendim? Ya anne sıkılıyorum diyorum. E, git resim çiz kızım. Ya canım istemiyor. Hmm, e, o zaman babanın sana getirdiği kitapları okuyabilirsin. Ya istemiyorum. Bu ev çok sıkıcı. Tüm gün evdeyiz. Dışarı hava almaya bile çıkmıyoruz anne. Yeter artık ya. Anneciğim, babanın işi var. Bizi çıkaramaz. Ben de yemek yapıyorum. Görmüyor musun? Ya anne. Peki bu akşam babanla oturur konuşuruz. Oy canım annem. Anlaştık mı miniğim? Anlaştık. Ee, canım biz arkadaşlarla düşündük. Tatile çıkalım dedik. Aa, çok güzel düşünmüşsünüz. Ama sessiz ol lütfen, çocuklar duymasın. E, onlara da sürpriz olsun. Ne? Ya aşkımsın babişkom. Ne zaman gidiyoruz? Kaç gün kalacağız? Kimler de gelecek? Hadi hadi geç kalmayalım. Yarın yola çıkarız inşallah. Ya sonunda tatile gidiyoruz biz. Kızım, bu bizim bavulumuz. Ee, bir köşeye sana yer bıraktım. Sadece üç takım koy, olur mu kızım? Anne, e, şey... Anne ben kendi kıyafetlerimi bir şeye koyarım, merak etme. Ee, peki tamam ama lütfen çok şey almayalım, sonra zor olur. Ay Cano, sen o işi bana bırak. Tamam anneciğim. <sighs> Sonunda, sonunda çok yoruldum ama bunların hepsi önemli. Bunların hepsini alacağım. Baba, baba eşyalarımı koyacağım. Bana da yer bıraktınız mı? Gel kızım şöyle de sen bu kadar şeyi ne yapacaksın ya? Allah Allah. Baba ya önemli bunlar, önemli. E, İyi peki güzelim. Baba, baba klimayı aç, en soğunu. Hemen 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 serinleyelim ya. Çok sıcak oldu. Yeter ki sen iste kızım. E, şey baba. Efendim ne oldu? E, şöyle e, ben senin hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyorum. <laughs> Ne gibi? Mesela yani benim yaşımdayken ikinci sınıftayken nasıldın yani, benim gibi miydin? Hayır hayır ya. Çok akıllı. Ee, efendi, aynı zamanda çalışkan ve uslu birisiydim ben.
Oo, bakın buraya. Benim sözümü dinlemeyene, bana karşı gelene buradan bir geçiririm. Ona göre ha, ayağınızı denk alın. Ee, şey e, kızım hadi git çağır onları, geç kalacağız yoksa. Babacığım kornaya bassana. Kızım niye bastın ya? Hoş bir davranış değil ki bu. Ya baba ya şimdi başlarım hoş bir davranışa değil mi, ona mı buna mı? Bak nasıl gel hemen geldiler he? Kızım e, çık da gelsin annen otursun öne. Ya da benim annem. E, sen otur kızım, fark etmez. Ne? İlk defa Allah'ım. Rüyada mıyım ben? Kaynanam ilk defa bana iyilik yapıyor ya. Aa, anne kalktım, gel otur. Şok içerisindeyim şu an. Ay bir iyilik yaptık. Şey olduk. Ben nereye oturacağım? Git otur oraya oğlum. Tamam. Yani sen kornaya basmasan da gelecektik zaten. Ee, ben basmadım. Ee, şey yani kendisi oldu. Marketten birkaç şey lazım. Ee, gidiyorum ben. Ben de geleyim baba. Baba ben de geliyorum. Tamam gelin. Ee, bir poşet kaldı. Kim taşıyacak bunu? Ee, ben taşırım. Kızlar taşımaz. Neden kızlar taşımaz? Ee, erkek varken kızlar taşımaz. Biz yaparız. He. Oha şunlara bak. Tüm marketi aldılar. Görgüsüzlük müdür nedir ya? Hmm, bir paket cips alana kadar çok özgüvenlisin bence. Paramız var, alıyoruz. Senin de olsun, sen de al. Ay ne dedik be? Kes lan. Sen kime laf atıyorsun? Döverim seni ha. Sakin ol kardeşim, sakin ol. Erkekler ayrı, kızlar ayrı villada kalacak. Sizinki bu tatlım. Peki. Çok güzel ya bu ev. Anne ben bu odayı istiyorum. Hayır olmaz. Bu babaannenin ve Bora'nın odası. Senin ve Açelya'nın odası burada. Ne? Nasıl ya? Gel bakalım. Gel. Bakalım size yetiyor mu yetmiyor mu göreceğiz. Aa kızım yetiyor işte. Daha ne istiyorsunuz? Ya anne ya. Hayır ama bu çok küçük, bana yetmez ki. Kızım iki kişisiniz zaten. Sadece geceleri yatmak için kullanacaksınız odayı. Üf, iyi. Sen deniz de çok güzelmiş. Açelya aşkım gelmiş. Açayım gel sana göstereyim odamızı. Hoş geldin. Sen de hoş geldin. Ee, odamız mı var? Evet odamız var. Hadi gel göstereyim sana. Geliyorum.
Oha, gerçekten güzel bu arada. Aynen canım, aynen. Ha, senin odana da benziyor. Benim odama benziyor. Evet ya, sanki biraz andırıyor gibi ama. Ha, eski odama aynen. Bora'yla birlikte olduğun oda. Ha, çok benziyor evet. E, her yere izimi bırakıyorum canım. <laughs> Oha, bu çizgi film de çok güzelmiş. Aynen, ben de çok beğendim. Burada da bir tane telefon var. Bizim evi ara. Gerçekten mi? Evet. Tamam kız, arıyorum. Şöyle alayım. Ee, din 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 din. Alo. Aa, aa, ay, sizin evde birileri var galiba. Kon- konuş konuşuyorlar hatta. Nasıl ya? İmkansız. A- ama geliyor ses. Yemeğimizi de fırına verdik. Sen beğendin değil mi villayı? Ay canım, beğenmez olur muyum? Mükemmel. Bunlar kim ya? Aa! Bir ver bakayım. Ver. Alo. Sen kimsin? Söyleyemem. İlk sen söyle. Nasıl girdiniz eve? Babam bizi getirdi buraya. Ama bu sizin eviniz değil ki. Evet biliyorum ama içinde oturabiliriz. Hemen evimizden çıkın. Yoksa vallahi sizi poşi, po, poli, polise şikayet edelim. Anladınız mı? Oğlum, kiminle konuşuyorsun sen ya? Anne, bir kız bana kızıp diyor ki evden çıkın sizi polise şikayet ederim falan filan. Ne? Alo, kim telefonda? Anne? Allah'ım. Dora! Hemen kapat şu telefonu. E, a- ama e, nasıl Açelya'nın evindesiniz ki anne? Kızım, ben villadaki mutfaktayım. Sizlere yemek yapıyorum. Hadi kapat. Tövbe yarabbim. Oğlum, bu sadece e, villada çalışıyor. Başka yerleri arayamıyorsun. Bunlar kim yani anne? Oğlum kim olsunlar, Dora ve Açelya. Ay Allah onların belasını vermesin. Tövbe tövbe. Ya Dora ya, akıl sağlığın yerinde mi senin ya? <laughs> Ay Allah. Canoğlay, ne zamandan beridir buradasınız? Aa, geldin mi sen? Gelmiş lan. Ay bayağıdır buradayız.
<laughs> Ne oldu? Ee, ne oldu Sercan? Şey, bir şey diyecektim sizlere. Sürprizim var, gelin. Ay tamam, sürpriz sürpriz de. Sen niye bu kadar geç kaldın ailenle? Ay ne bileyim ya. Çok trafik vardı. İşte ondan. Hadi gelin, sizlere bir sürprizim var. Hadi açın gözünüzü. Ee, gördük zaten bunları. <laughs> Aynen. Nasıl ya? Ö- öyle mi? Ben ilk kez görüyorsunuz sanmıştım ama. <laughs> Hayır. Peki. Sen niye üzgünsün ya böyle? Bir şey mi oldu? Söyle. Hayır hayır, öylesine. Kırıldın mı bana? Hayır ya. Ay Şaziye de gelmiş. Ne? Daha yeni görüyorum, tövbe tövbe. <laughs> Bir bu eksikti, bu da geldi, Allah'ın cezası tam oldu. <gasps> Tüm bunlar benim mi? Teşekkür ederim. Çocuklar hadi bitirin gidin yüzün, olur mu? Oley sonunda. Sen yüzemezsin Bora. Neden? Anneciğim küçüksün. E, yüzmeyi de bilmiyorsun, boğulursun. Ha, ama baban gelince onunla gidersin, olur mu? Peki anniş. Hadi gelin bir yarış yapalım. Gözünüzü kapatın ve kafasın, kafanızı suyun altına sokun. En çok sürede duran o kazanır. Aa, olur. Tamam, yapalım mı? Yapalım. Allah, ben nefes alamıyorum artık. <gasps> Ne kadar uzun süre kaldı ya bu. Aynen, nasıl dayandın Sercan? Sercan hadi kalk. Yani canım, meslek sırrı. Hı, meslek sırrı değil mi? Kesin bizden sonra kafana sokmadım. Hmm, aynen aynen. Ne alaka ya? Ben kazandım. Kızlar ben lavaboya gideceğim. E, git, neyi bekliyorsun? Tamam, bitti bile. <gasps> Arkadaşlar şemsiyeden uzak durun. <laughs> Denize işedi ya. Aa, bu güzel kız kim böyle? Kim? <gasps> Sevmiyorum ben bunu, gıcık. Aa, neden sevmiyorsun? Aa, sevmiyorsan illa bir nedeni vardır. Kesin yine Dora'ma dokunacak bir şey yapmıştır. Söyle Doriş ne yaptı? Boş verin ya. Ee, bu güzel günün şerefine sizi barıştırmaya karar aldım. Ne dersiniz? Ay böyle konuşma Sercan ya, güldürüyorsun beni. Niye ya? Ee, merhaba. Ee, ben Sercan. Ee, Dora ve Açarli'nin arkadaşıyım. Tanışabilir miyiz? Ee, hayır git buradan. Ayrıca onlar benim arkadaşım değil. Hay ben. Hı hı, şimdi anladın mı neden onu sevmediğimi? Ay.
Kızı dövmemek için kendimi zor tuttum ya. Ama kızlara el kaldırılmaz. Ay ay! Bu ne ya? Aa, böcek. Kız bu böcek değil değil. Tövbe. Ay ödüm koptu ya. Keşke zaman durdurabilsem şu anda. Hep bu anda kalmak isterdim. Ya beni niye dinlemiyorsunuz siz ya? Ay bu cipsin tadı mükemmel. Ver biraz ben de yiyeyim. Al. Harbiden iyiymiş ya. Hey! Annem içeri geçin diyor. Tövbe yarabbim, ödüm koptu. İyi geceler tatlı rüyalar Bora. Size kötü geceler boklu rüyalar. Lan! Wow! Uyumadan önce okuyalım diye kitap getirdim. Hemen okuyorum sana. Ya bak yine başım şişecek ha. Kitap falan okumanı istemiyorum. Sus ya, uyuyacağım. Hemen okuyorum canım benim. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Bir prens ve koyun varmış. Prens ve koyun. Prens ve koyun. Lan ayıp ayıp. Aa, birisi televizyonu açmış. E, bir şeyler izliyor. Gel bakalım. İndir şunu ele gel. Oo Sercan, keyif mi yapıyorsun? Gidin ya, girmeyin odama. E bu oda değil mal. Oturma odası. Ve istediğim gibi dururum. Hatta girmekle durmam. Oturdum bile. Üf, ben şimdi size gösteririm. Sidra teyze. Sidra teyze. Ee, Dora odaya girdi. Uyumama izin vermiyor. Dora. Hadi hemen. Hemen odana. Hmm. Ya of, yemin ederim çileden çıkartıyor beni bu çocuk. Hadi gel kitap okuyalım. Başlarım ha şimdi kitabına. Niye öyle dedin ya? Sinirliyim ya. Dora, Dora, Dora gelsene yanımıza. Yok sağ ol. Niye triplere girmiş bu kız ya? Kızım ben seni tutayım düşme diye. Tamam amca. Ay balıklar ne kadar güzelmiş. Balıklara bakabilir miyim? Bak tabii ki de. Kızım gel şu şekilde. Bak sen balıklara. Çok güzeller baba. Gerçekten çok güzeller. Ay. Ay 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 ay. Bakın çocuklar, şu şekilde süreceksiniz. Öğrendiniz mi? Öğrendik. Aa, gerçekten zormuş. Aynen aynen zor. Dora nerede? Aynen Dora yok. Dora, Dora yok. Dora, Dora. Dora, Dora kızım, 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 kızım. Ee, Şaziye. İner, ay şemsiyemiz Şaziye mi? Kızım gel. Kızım iyi misin?
İyi misin? Ay dedik size. İyi, dikkat edin kendinize diye. İyiyim iyiyim, bir şeyim yok. Gerçekten iyi misin? İyiyim baba. Dora. Dora. Dora iyi misin? İyiyim dedim ya. Kızım kaldırayım mı seni yoksa yürüyebilir misin? Kaldır baba. Yok yok bir şeyin yok senin. Yürüyebilirsin. Geçmiş olsun. Uf, ya baba ya. Açar ya, söyle söyle. İlk kim Dora'yı fark etti? Evet ilk Sercan fark etti. Bağırmaya başladı falan. Baya baya bir aksiyon dolu bir şey oldu. Ee, acaba Sercan'ı affetsem mi ya? Ama o da anneme şikayet etti beni. Ama bir şey olmaz ki. Ben sana şimdi gösteririm Sercan. Demek televizyon izliyorsun he? Kumandayı alırsam ne izleyeceksin? Hmm, televizyon izleyeceğim. Canım sıkılıyor. Kumandayı en son buraya bırakmıştım ya ben. Nerede bu kumanda? Aa, nereye gitti? <sighs> Dora! Dora aç şu kapıyı, biliyorum senin kumandayı aldığını. Ya saçmalama ya. Ben kumandayı ne yapacağım? Ver kumandayı. Vermiyorum, vermiyorum. Bak açar ya, sen karışma ha. Dora ver şu kumandayı. Vermiyorum canım, vermiyorum. Bak sen neymiş işte. Ya yürü git ya. Vermiyorum kumandayı sana. Ya ver ya, izleyeceğim. Tövbe ya Rabbim. Hadi ya. Ya hayır hayır diyorum. Yürü git. Uyuyacağım hem ben. Yorgunum canım benim. Kapıyı da ikide bir tık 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 yapıp bizi rahatsız etme. Uyuyoruz sonuçta. Uyu kanka ya. Oğlum açın lan kapıyı. Açalya. Açalya yanımda birisi yatıyormuş gibi hissediyorum. Tövbe tövbe, yanında kim yatıyor ya? Bir ben yatıyorum bu odada. Bir de sen. Ya bilmiyorum ya, yanımda sanki birisi var. Kız sus sus. Bağırma bağırma. Şemsiye? Ne yapıyorsun burada? Kız annem pencereyi kapatmış, giremedim. S- sen nasıl girdin buraya ya? Kız ben geceleri e, yanıma abur cubur alıp e, gidip parkta oynuyorum. Parkta oynuyorsun gece gece. Evet ya, sonra pencereden geri içeri giriyorum. Ama bir gün anne pencereyi kapatmış, o yüzden buraya da gittim. Ay Allah seni ne yapmasın ya. <laughs> Ya açın ya, açın ya. Ay, kim bu? Sercan. Kumandayı aldık, vermiyoruz. Niye vermiyorsunuz? Öyle işte canımız istemiyor. Hmm. Bugün size yatabilir miyim? Hayır ya, yatamazsın. Ay Allah aşkına yatayım ya. Vallahi giremem. Annem odayı ve pencereyi kilitlemiş. Nasıl gireyim? Orası beni ilgilendirmez canım. Gir bir şekilde. Ya ama ya şimdi odayı da tıklasam bu çantayla beraber. Ya beni ilgilendirmez ya, yürü git. Ay nasıl gideceğim? Gidemiyorum da bu oda kapalı. Annemin odası da kapalı. Pencere de kapalı.
Tövbe hadi ya. Bu gece sizin yanına yatayım Allah aşkına. Yerde yatarım, dolapta yatarım, fark etmez. Yürü git diyorum. Bak gider bütün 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 abur cuburları yerim ha. Git lan, git ye. <laughs> Yemez ki. Neden? E bütün abur cuburlar çantamda. <laughs> Vallahi mı? Vallahi. Ay salak Sercan. Lan verin kumandamı lan. Vermiyoruz oğlum, vermiyoruz. Heh, kumanda bize, abur cuburlar da bize. Ya Allah aşkına sizin yanınıza yatayım ya. Ya yerde yatayım ya dolapta yatayım, bir yerde yatayım Allah aşkına. Annem vallahi beni döver. Yemin et. Ya Allah aşkına gelin ya. Gelin sizi izlettireceğim televizyonuna. Ne istiyorsanız yapacağım. Allah aşkına verin kumandayı. Açın da kapıyı. Hayır olmaz. Hadi gel abur cuburları yiyelim. Sen sonra dolapta yatarsın. Olur. Lan.